Yani burada ister Allah var deyin, ister yok deyin. Kesin bir gerçeklik var ki kötülük var olan bir durum.
Evet, kötülüğü yok sayamıyoruz. Kötülük varsa Allah'ın mesajı da kötülüğü men edin, iyiliği tavsiye edin.
Evet. Evet.
Peki Allah yok diyenler, madem bu kötülük var o zaman Allah yoktur diyenler, onların mottoları ne olacak?
Kendileri söylesinler.
Evet, merak ediyorum. Gerçekten bu videonun altına yorum da yapabilirsiniz. Hatta bizim bulunduğumuz derneğe bir gün sözleşip buraya gelip burada da muhabbet edebiliriz.
Kesinlikle.
Yani buradaki motto ne olacak? Yani kötülük diye bir şey var ve bu dünyadayız. Biz de iyilik tohumlarını ekmeye çalışmak için buraya bir dernek açtık.